Peygamber Efendimiz bir gün Cenab-ı Hakk'ın dört büyük meleği Hazreti Cebrail aleyhisselam, Hazreti Mikail aleyhisselam, Hazreti İsrafil aleyhisselam ve Hazreti Azrail aleyhisselamla bir araya geldiler. Hazreti Cebrail aleyhisselam bana dedi ki, Ey Allah'ın Resulü! Ümmetinizden bir kimse size günde on defa salavat getirirse, yarın kıyamet gününde ben onun elinden tutar, Sırat köprüsünü kuşlar gibi geçiririm. Hazreti Mikail aleyhisselam dedi ki, Ey Allah'ın Habibi! Ben o kula sizin Kevser havuzunuzdan kana kana içiririm. Hazreti İsrafil aleyhisselam dedi ki, Ey Allah'ın Nebisi! O kulun affı için başımı secdeye koyarım. Allahu Teala onu affetmedikçe başımı secdeden kaldırmam. Hazreti Azrail aleyhisselam dedi ki, sana günde on defa salavat getirenin ruhunu peygamberler gibi kabzederim, alırım. Bunun üzerine Efendimiz, bu ne büyük bir lütuf ya Rabbi, bu ne büyük bir ihsan Allah'ım diye buyurdular.